Arkadaşlar, bugün toca boca oynuyoruz. Böyle. Şimdi yemek almalıyım çünkü evden kaçmışlar. Dört tane su, süt, dört tane süt. Yapma. Gel. Ay. Bir, iki, üç. Anne kapımı açtı Öykü. Su tamam. Bu su. Ama üç tane su almalıyım. Maria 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 Maria. Su mu? Tamam.
Bunu kim taşıyacak biliyorum ama önce bunu içirme vakti. İç bakalım. Nasıl sevdin kız? Dur her şeyi severim. Şöyle. Sen nasıl gördün bunu içince? Neyse tiskindim şu an. Şunu çöpe at. Ben buradaki eşyaları attım. Ama bir şey mi yaptım? Bir şey mi yap? Bir şey mi yaptım sanki ben? Domato. Yam yam çup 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 tomato. Yam yam çup çup tomato. Yam yam çup çup tomato. Yam yam çup çup tomato. Yam yam. Çok güzel. Afiyet olsun. Bunu da koyayım da içsinler. Aa, ben bir kötü kızım ben. Bunu koymak istiyorum. Yam yam çup çup domato. Yam yam çup domato. Yam yam çup. Bunu şuraya koyalım. Bunu da. Ya ben şunları misafirimin misafirime götüreyim.
Yam yam tomato, yam yam çupi tomato. Artık onlar küçükler, yani ikizler, ama bir tane prenses kız e, psikopat da ama artık iyilikle onlara yardım ediyor ama annesi görmeden e, eve geçiyor. Ama babası da iyilikli. Bazen kızıyor annesi. Oraya. Efendim? Sen konuşuyorsun. Ben seni çok iyi tanıyorum. Gerçekten mi? Sen çok tatlı. Aferin. Ben seni çok seviyorum. Gerçekten mi? Hem de nasıl? Ben seni o kadar seviyorum ki buradan çıkmamamız lazım. Neden? Çünkü her zaman çık çıkılıyor. Her şey geriden sayılıyor. Aa, evet öyle. Tomato. Yam yam çup çup tomato. Yam yam çup çup tomato. Yam yam çupi çupi tomato. Yam yam çupi çupi tomato. Bu bura. Beni bekleyin ya. Annem beni bekliyordu şimdi. Ama annem kızıyordu. Doğru ya. Haklısınız. Tabii haklı olacağım kız. Sen benim yanıma mı tuttun edepsiz? Ama annem her zaman derdi ki edepsiz deme. Ben bunu unuttum şimdi.
Neden her şeyi atıyorsun ki? Çünkü öyle olmalı. Bence öyle olmalı değil. Ben bunu görmüştüm. Gerçekten mi? Evet, üzülmene gerek yok aldığım için. Gelecekler. Ejderhayı atalım. Bu oyuncaklar senin. Zaten toca boca yapalım şeyinde. Joseph, Jews, Jews, oh, Jews. Hey, onlara karışma. Ne yapayım, karışırım diyeceksin, tamam mı? Tamam. Ama onlar benim artık. Yalancı. Yoksa polis ararım derse ama artık benim, çünkü sen onlara kötü davranıyormuşsun. <gasps> Neden söylediniz? Ben şimdi polisi aradım ki. <gasps> Hayır, lütfen beni affet. Affetmek yok. <laughs> Oh, two, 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 oh, two. Ne yapıyorsunuz ya? Ya bunları diziyoruz ya, gözüm kör. Of. Tatil gelmiş şimdi. Yataklarında tüm köpükleri. Bu köpük de nereden geliyor acaba? Hiç düşünmüyorsun. Hemen bu kolonyamız hmm, mis gibi kokuyor. Teşekkürler. Bu da bizim tabletimiz. Evet, çok güzelmiş tabletinizin kılıfı. Ama ablam bizimkini beğenmiyor. Ne? Ya söylemesene, seviyorum. Ama çok kötü eşyanız var. Burası da kötü kokuyor. Parfüm bu ya da kolonya. Nereden biliyorsun? Hemen dökelim her yere. Ah, mis gibi koktu. Artık ben burada kalmak istiyorum. Nah kalarsın.
İş- Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Ee, Part ikide görüşürüz.